Bu hafta yalnız geldim, yani arkadaşla geldim.
Beni adamdan saymıyorum.
Şu arkadaşla geldim. Teknede bir iki tadilat yapacağız. Buzdolabımızın, pardon, derin dondurucumuz çalışmıyor. Ona bir hava deliği falan açacağız. Pervane takacağız. Şimdi şöyle bir yerde de denize giriyoruz. Karşı taraf marinamız. Şöyle şurası da. Bu köpek de beni hiç sevmedi, avlıyor. Tekneyi tatlı suyla yıkadım. Tertemiz oldu. Vardeveraları parlattım. Şimdi akşamleyin şöyle. Akşamleyin de şu vardevela ağlarını gereceğim. Ee, usturmaçaların arkada klipslerini ayarlayacağım. Bundan sonra seyre çıktığım zaman hepsini toplayacağım. Şu botumu da tertemiz yıkayacağım biraz sonra. Şimdi hava sıcak. Bu da bizim India pontonu. E, genelde yelkenli bu pontonda. Genelde Rus. Birçoğu Rus bunların. Şöyle karşıda görüldüğü gibi. Bu teknenin kamerası. Şöyle kapısı. Şöyle şuradan çıkıyorsunuz. Yatak gayet güzel. Şöyle. Yani ayağım düşünün yani. Burada üç kişi yatıyor. Vantilatörüm çalışıyor. Burada peçimiz var. Dinleniyorum işte. Biraz sonra e, sanırım vadevele ağlarını geçireceğim. Ondan sonra bir yüzeriz, sonra Marmaris'e çıkarız. Küçük oda da şurası. Tuvaletimiz. Şimdilik dinlenelim. Marina'da akşamüstü. Saat sekiz yirmi geçiyor.
Burası eskiden marina değilmiş. Çekek sahası olarak düzenlenmiş. Ve çok büyük bir alanı var. Şöyle görüldüğü gibi. Burasını otopark olarak kullanıyoruz. Ve Marmaris'in en iyi oteli şurası. Yalancı Boğaz'da. Adını öğrendim ama unuttum gene. Harika bir yer. Hayvan dostu, hayvanlarla da gelebiliyorsunuz. Neyse görüşürüz. Marina'nın gecesi. Saat on iki. Ve böyle huzurlu marina. Yelkenlerin direkleri. Hafif bir esinti var. Bu arada vardabelaları ağ ile kapladım. Fakat sancak tarafını daha yapamadım. Onu da yarın yapacağım. Hadi herkese iyi geceler.